Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kraliçe dizisinin 3. bölüm 2. fragmanı yayında. Harika bir bölüm bizleri bekliyor. Ateş Deniz'in peşinden çiftliğe gidecek ve tüm vaktini Deniz'le ilgilenerek geçirecek. Kendini affettirmek için çabalayacak. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Deniz kızı Rüya için çabalasa da Ateş'i affetmeyecek. Tüm bunlar olurken Ateş'in ve Deniz'in kız kardeşinin çok büyük bir sırrı olduğu ortaya çıkacak. Ateş'in ilişkisinin dışında bir ihanetin daha olduğu belli olacak. Deniz duyduklarından sonra Ateş'i bir daha görmek dahi istemeyecek. Sizce Kraliçe dizisinde 3. bölümde neler olur? Tahminlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.